Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkican sıfır, yani bildiğiniz üzere Furkan. Bugün iki bin on dokuzda iki bin on dokuzun sonlarında, eee, olan bir şeyi göstereceğim size. Anıl iki nokta üst üste ünlem Anıl iki nokta üst üste diye bir tane çocuk var, hatta şöyle göstereyim. Şu, şu çocuk. Bu iki bin on dokuzda benden booster açacağım dedi. Habbolite diye bir tane fan sitesi vardı, onun kurucusu. Onda benden eşya meşya istedi, böyle böyle dedi, kanka dedi. Booster açacağım dedi, fan siteyle ilgili dedi. Bana dedi eşya ver dedi. Hakkım da vardı odada. Odaya koyayım dedim. Hayır dedi, eşya ver dedi. Tamam dedim, verdim. Bayağı bir eşya verdim. Sadece bu tarafını S S aldım zaten. Roller'lar, ondan sonra banzai yuvaları, freze yuvaları, daha bir sürü şey verdim. Ondan sonra, e, şeyden, e, Habbo'ya bir müddet ara verecektim. Dedim işin bittiğinde geri alırım dedim. Tamam dedi. İşi odayı falan yapmış. Sonra yıkmış zaten. Yapmamış odayı. Yarım bırakmış. Git arkadaşlıktan silmiş. Ben de bir hafta falan yoktum Habbo'da. Siteden de ayrıldım, dedim ben bir hafta yokum. Bir hafta sonra gelirsem geri alırsınız dedim. Tamam dediler. Gittim amına koyayım. Ee, bu Anıl. Anıl dedim. Benim eşyaları vereceğim mi dedim. Ben dedi senin eşyalarını sattım dedi. Bana ne kardeş dedim. Sen benden ödünç istedin dedim. Verdim dedim. Bu yok öyle ya ama yok bu şu deyince daha yeni işte dur odasına gidek. Bakayım. Danger. Habbotlara geçmişler şimdi. <clears throat> Şimdi burayı açmışlar. Burada söyledim. Dedim Anıl dedim. S S'ler var dedim. Vereceğim mi vermeyeceğim mi dedim. Bak son uyarım dedim. Git dedi S S'leri al dedi. Ne yaparsan yap falan dedi. Ben dedim tamam. At videoyu dedim. Kanıt, at, at videoyu dedi. Kanıtın yok dedi. Al. Al atıyorum. Kanıtım da var her türlü. Senin ecdadını sikeyim ben. Amına koyduğumun çocuğu seni. Anasını Kabe'ne siktiğimin evladı. Amına koyduğumun çocuğu. Dolandırıcılıkla, dolandırıcılıkla hiçbir yere varamazsın zamın evlatları. Çık karşıma amına koyayım, ananın şerefini sikeyim senin. Amına koyduğumun çocuğu ya. Sinirim bozdu akşam akşam. Neyse.
S S burada. Daha bir sürü eşya verdim. Bu amına koyduğumun daha kişi, daha birçok kişiyi dolandırmasını istemiyorsanız like, yorum atın. Kafanıza göre takılın. Bunun anasını bacısını sikeyim ben. Bu. Anıl. Anıl diye isim mi olur amına koyayım. Bak arkadaşlık isteği de göndermişim. Hatta dur. Sohbet geçmişine de bakak. Bak. Kardeş vereceğim mi eşyaları? S S'ler var dedim. Furkan kardeşim eşyan meşyan yok senin bende. Bir sal her gördüğün odada eşya da eşya diyor. Kardeş o zaman vereceksin dedim. Vereceğim diye söyledin. Ona göre verdim dedim. Booster açacağım dedim. Bütün booster eşyalarımı verdim. Roller'lar verdim. S S'ler var. Habbo Light dedin. Güvendik. Boş vaatlerde bulunmayacakların S S'ler bulunmayacaksın. S S'ler var elimde dedim. Furkan tamam paylaş kardeşim varsa kanıtın dedi. Var kardeş akşam video elinde dedim. Tamam Furkan paylaşabilirsin dedi. Amına koyduğum çocuğu zorla söldürüyorsun kendine. Neyse videoyu burada sonlandıralım. Böyle orospu çocuklarının piçlik, dolandırıcılık yapmasını istemiyorsanız like, yorum atın. İfşalanmak, ifşalanmasını istediğiniz kişileri de adını yorumlara yazarsanız hiç sıkıntı yok. Direkt ifşalarım. Hadi görüşürüz.